Merhaba, ben Yüksel. Bu videomu izlemeye hoş geldin. Bu videoda microKORG'a audio girişleri kullanılarak harici cihazların nasıl kullanılabileceğinden ve en basit biçimde bir kablo ve elektrikli gitar ile nasıl duyum yakalanacağından konuşacağız. Bunun yanında microKORG'da dahili olan bazı efekt katmanlarından da bu uygulamada faydalanacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle bağlantılarını ayarlayalım. Standart bir gitar kablosunun bir ucunu gitarınıza, bir diğer ucunu ise audio'nun iki girişinden microKORG'a takalım. Burada hemen yan tarafta volume knob'u var. Dilerseniz bunu çok açmayalım şu an için. Edit Control Knob 2 ile global ayarlarına gelelim ve 5. knob'u 10 konumuna hazırlayalım. Gitarınızın da sesi açıksa muhtemelen şu anda biraz ses duyabileceğiz. Evet, sinyalimiz geliyor. Yani işler yolunda demek. Eğer ses yetersiz geldiyse arkadan volümü biraz daha açabilirsiniz. Burada kırmızı yanana kadar sesi açmakta bir sakınca yok. Ama buna dikkatli olun. Şu an gitarımızı herhangi bir yükseltici, amfi ya da bir pedalla desteklemediğimiz için yüksek ihtimalle sizin sesleriniz de düşük gelecektir. Bu sebeple volümden biraz daha sesi açacağım. Şimdi tekrar duyalım. Şimdi bu bağlantıyı ne yapabiliriz dersek ufak bir deneme yapalım isterseniz. Bunun için ben B53 seçeceğim. Oktavları normale getireceğim ve amfiden sesi eşitlemek adına biraz kısacağım. 40 yeterli olacaktır. Şimdi arpej açalım ve biraz deneyelim. Dilerseniz böyle doğaçlamalar yapabilirsiniz. Şimdi bu ilk kısımdı. Ama pek yeterli değil sanırım. Dilerseniz bunu bir üst seviyeye taşıyalım. Tekrar global ayarlarına gelelim. Bu kez off konumuna alalım. Gitarı çaldığımızda sinyal yanıyor olacak. Ancak dışarıdan sesi duyamayacağız. Yine bir initial patch açalım.
Osilatör 1'de Audio in'i seçelim. Tuşlara basıldığında nota fark etmeksizin sesimiz dışarıdan duyulacaktır. Ancak bunu hem gitar çalıp hem de tuşlara basarak yapamayız. Bir duyalım nasıl çalıştığını. Bu sebeple Arpeggiator'ın desteğini alacağız. Edit Control 2 ile Arpeggiator B'ye gelelim. Ve buradan Latch'i 10 konumuna alalım. Arpeggiator açalım. Şimdi herhangi bir notaya basalım. Şu an aslında sinyali çalmaya çalışıyor. Ama biz gitarı çaldığımız anda başlamış olacak. Evet, şu anda microKORG'a tekrar dokunmadan gitar çalabiliyoruz. Ama sesimiz tremolo etkisinde gibi. Bundan da şu an için kurtulmak istiyorum. Bu kez Arpeggiator A kısmına gelelim. Arpeggiator type'ını trigger seçelim. Ve gate'i 100 yapalım. Evet, şimdi sesimiz normal duyuluyor. Artık işleri bozmaya başlayabiliriz. Buradan ayrılmadan tempomuzu 20 yapalım. ModFX kısmından Phaser deneyelim. LFO speed'i 36 yapalım. Effect depth'i ise 70 yapalım. Bir dinleyelim. Çok güzel tatlı bir sound oldu değil mi? Bir de flanger'la bakalım.
Şimdi bunu bir de delay ekleyelim. Delay type'ı stereo seçiyorum. Delay time'ı 40, depth'i ise 70 yapalım. Bize bir reverb genişliği verecektir. Bir de filtre uygulasak nasıl olurdu? Filtre katmanına gelelim. Eksi 12 desibel low pass uygulayalım. Cutoff'u 50 yapalım. Bir de şimdi dinleyelim. Microkorg ile LoFi bir gitar sound yarattık. Farklı değerler ve diğer kısımlarla müdahale ile çok farklı sesler sizler de uygulayabilirsiniz. Şimdi bonus video için bu kadar. Diğer aşamalarda tekrar görüşmek üzere.